Merhaba, bugün irmikli, unlu harika bir helva hazırlıyoruz. Şerbeti için küçük bir tencere içerisine 1,5 su bardağı toz şekerimi alıyorum. Üzerine 2 su bardağı su ve 1 su bardağı süt ekliyorum. Şeker eriyene kadar ve kaynamaya başlayana kadar karıştırarak sütün hafif ılımasını sağlıyoruz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde zaten şeker eriyor ve kaynama seviyesine geliyor. Kenarda bekletelim. Tam içerisine 2 yemek kaşığı dolusu tereyağımı aldım. Ardından yarım çay bardağı da sıvı yağ. Üzerine 1 su bardağı irmik ve 1 su bardağı unumu da ilave ediyorum. Tam kıvamında harika bir helva oluyor. Mutlaka sizler de denemelisiniz. İrmik ve unu beraber hazırladığınız helvalar daha yumuşak oluyor arkadaşlar. Size garanti verebilirim. Mutlaka sizler de deneyin. Ortaya yakın kısık ateşte devamlı karıştırarak helvamızı kavuralım. Sizler beni bu tarifi ilk defa izliyorsanız, henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerden haberdar olmak için de bildirimler zilini açmayı unutmayın. Sizlere de bu helvayı tavsiye ederim arkadaşlar. Hem hızlı hem pratik hem de çok lezzetli oluyor. Tarif hakkında yorum ve görüşlerinizi de mutlaka bekliyorum. Mutlaka helvanızı sürekli karıştırın arkadaşlar ki eşit bir şekilde kavrulsun. Ben ortalama 10 dakika kadar helvamı kavurdum ve istediğim renge geldi. İsterseniz siz daha açık da tercih edebilirsiniz rengini. Kıvamı bu şekilde arkadaşlar. Unun ve irmiğin rengi de bu şekilde döndü. Dikkatli bir şekilde şerbetin tamamını dökelim. Sıçrayabilir arkadaşlar, bu esnada kontrol olun. Ve şerbeti döker dökmez de hızlı bir şekilde karıştırıyorum. Helva topak topak olmaması için. Görmüş olduğunuz gibi ben şerbette hem süt kullandım hem su kullandım. Siz isterseniz sadece su veya sadece sütle de hazırlayabilirsiniz. Veya tereyağı yerine margarin de kullanabilirsiniz veya sadece sıvı yağ da hazırlayabilirsiniz. Evde hangi malzemeler varsa ve canınız helva çektiyse hızlı bir şekilde hazırlayacağınız tavsiye edeceğim tariflerden bir tanesi. Hızlı bir şekilde karıştırıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi hemen kıvamına gelmeye başlıyor. Bu esnaları atlamadım arkadaşlar sizlere göstermek için. Macun kıvamında yumuşacık harika bir helva oluyor. Ben içerisinde biraz tahin ve ceviz kullanacağım. Onlar isteğe bağlı. İsterseniz kullanmayabilirsiniz de. Lütfen buraya kadar izlediyseniz küçük bir emoji olsa bırakmayı unutmayın. Şimdi üzerine 2 yemek kaşığı kadar tahin ilave edeceğim.
Kış mevsimi yaklaştığı için tahinli pekmezli tarifler gelecektir arkadaşlar. İyi bir şekilde karıştırıyorum ve ardından üzerine bir avuç kadar da ceviz ilave edeceğim. Lezzetine lezzet katıyor arkadaşlar. Evde varsa siz de mutlaka kullanın. Şu an ocağımın altını kapattım arkadaşlar. Ben helvamı dinlendirmiyorum. Sıcak sıcak servis yapmayı tercih ediyorum. O şekilde daha lezzetli oluyor. İstediğiniz şekilde servis tabağına alabilirsiniz. Kıvamı da bu şekilde arkadaşlar. Tarifimin sonuna geldim. İzlediği için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.